Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol!
Savaşa hayır, barış hemen şimdi!
Savaşa hayır, barış hemen şimdi! Savaşa hayır, barış hemen şimdi!
Siyonist İsrail hükümeti insanlık suçu işliyor. Filistin, Gazze halkı yalnız değildir. İsrail saldırıları durdurak bilmeden masum Filistin halkının imhası aşama aşama devam ediyor. Gazze'de su, elektrik, temel tüketim maddelerinin olmadığı, gelen insani yardımlara İsrail tarafından izin verilmediği, 2 milyon Filistin halkının ölüme terk edildiği dünya emperyalist ülkeleri tarafından seyrediliyor. Önceki akşam Gazze'de El Ehli Baptist Hastanesi'ne İsrail'in düzenlediği saldırıda yüzlerce hasta, çoluk çocuk, sağlık personeli hayatını kaybetti. Savaş suçu ve hatta insanlık suçu işleyen İsrail artık durdurulmalı. Gelinen aşamada savaşlarda dokunulmayan sağlık kuruluşları hedef alınmaya başlandı. Siyonist İsrail yönetimi yasak olan kimyasal kitle imha silahları kullanıyor.
Katil İsrail Filistin'den defol!
Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol!
İsrail Siyonizminin hak tanımazlığı karşısında tarafsızlık ya da arabuluculuk tutumu alınamaz. Ulusal siyasal hak eşitliği ve devlet olma hakkı talep eden Filistinliler haklıdır. Bu mücadele desteklenmeli ve Filistinlilerin hak eşitliğini tanımayan bir çözüm kabul edilmemelidir. Aliağa Emek ve Demokrasi Platformu bileşenleri olarak Siyonist İsrail'in tutumu karşısında Filistin halkının yanındayız. İsrail'in katliamcı politikalarına karşı Türkiye'nin ve tüm dünyanın yaptırım uygulamasını istiyoruz. Tüm Aliağalı işçi ve emekçileri Filistin halkı ile dayanışmaya çağırıyoruz. Filistin ablukası dağıtılsın. Filistin'e Gazze'ye yönelik saldırılar son bulsun. İsrail ile Türkiye arasında yapılan tüm anlaşmalar iptal edilsin. Siyonistler ve emperyalistler bölgeden derhal
Kadınlar savaş istemiyor. Kadınlar savaş
istemiyor.
Kadınlar, Filistinli çocuklar ölürken biz Aliağalı kadınlar olarak katil İsrail'e dur diyoruz. Savaş son bulsun diyoruz. Alkışlıyoruz arkadaşlar. Kadınlar savaş istemiyor.
Gösterir misin? Amcaya gösterir misin onu?
Evet, göster bakayım bana. Göster. Aferin oğluma. Aferin sana. Tamam.
Hadi getir şimdi adam. Var mı? Eren'de var. Arkadaşlar. Der misin anneler çocuklar savaş istemiyor diye. Hadi bağıralım.